Fotoğrafları aldılarsa yerlerini
Çam ve Sakura Millet Bahçesi'nde yapımı tamamlanan Bizim Çınarlar Yaşam Merkezi ve Başakşehir Kadın Aktivite Merkezi'nin açılışı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın katılımıyla yapıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda Bakan Göktaş ve protokol üyelerince merkezlerin açılış kurdelesi kesildi. Daha sonra Bizim Çınarlar Yaşam Merkezi'ni ve Başakşehir Kadın Aktivite Merkezi'ni gezen Göktaş vatandaşlarla sohbet edip fotoğraf çektirdi.
Sohbet ve fikir mekanı.
Açılışta bir konuşma da yapan Bakan Göktaş, iki bin yirmi beşin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önerisiyle Aile Yılı ilan edildiğini belirterek aile kadim medeniyetimizin temelidir vurgusu yaptı.
Aile yılına özgü en güzel, en değerli çalışmaların biri de Başakşehir'de hayata geçirdiğini ben özellikle vurgulamak istiyorum. Aile yılı, biliyorsunuz bu yılı Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle aile yılı olarak ilan ettik. Ailelerimizin hem en kadim, kadim medeniyetimizin değerli yapısı olan ailemize sahip çıkmak, insanlığa sahip çıkmaktır. Ve biz dün, bugün, yarın olduğu gibi ailelerimize sahip çıkmaya, büyüklerimize sahip çıkmaya, kadınlarla beraber bir ekosistemi oluşturmaya, aile ekosistemi oluşturmaya devam edeceğiz.